Firavun'un kahrolmasından sonra Kızıldeniz'de halk toplandı. Hazreti MûsâAleyhisselam da onlara fasih ve beli öğütler vermeye başladı. Burası çok mühim. Bir kişi kalktı dedi ki, Musa dedi, en alim sen misin dedi. Senden büyük alim var mı dünyada dedi. MûsâAleyhisselam da ya sükût etti, yani zimmen ben der gibi oldu. Veyahut da MûsâAleyhisselam da benim dedi. Bunun üzerine MûsâAleyhisselam bir sefer başlatıyor Cenab-ı Hak. Ve burada MûsâAleyhisselam ben demesi dolayısıyla veyahut da sükût ettikle zimmen ben demesi dolayısıyla bir Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak aziyetini hatırlatacaktı. Kendinden daha aşağı bir kişi Musa Aleyhisselam'a ders verecekti. MûsâAleyhisselam bir şeriat vazetti. Tam bir şeriat. Toplumda her bakımdan bir düzen, intizam meydana geldi. Fakat şimdi Cenab-ı Hak onu bir yolculuğa çıkartıyor. O yolculukta MûsâAleyhisselam aczini görecek. Kendini işaret eden zat HızırAleyhisselam. Hazreti Musa o zatı ben bulabilir miyim ya Rabbi dedi. Cenab-ı Hak da bir zembiline ölü bir balık koy dedi. Bu balık dedi denize atladığı yerde sen o kişiyi bulursun dedi. MûsâAleyhisselam kız kardeşinin oğlu Yuşa bin Nun ile Hızır'ı bulmak için derhal sefere çıktı. Bu Yuşa Allah alem bu Beykoz'daki yatan zat. Ayet-i kerimede buyuruluyor. Bir vakit Musa genç adama demişti ki, durup dinlenmeyeceğim ta ki bu iki denizin birleştiği yere kadar varacağım ya senelerce yürüyeceğim. Velhasıl MûsâAleyhisselam Yuşa bin Nun ile yola çıktılar. En nihayet bir yerde yoruldular, uyudular. MûsâAleyhisselam dedi ki, Yuşa dedi, kalk dedi, daha çok yolumuz var dedi. Kalktılar, beraber yine devam ettiler. Yine bir müddet sonra Yuşa dedi, şu rızık aç dedi sepeti, acıktık dedi, yiyelim dedi. Epeyce yorulduk dedi. Yuşa bin Nun birden hatırladı. Evet dedi, balığın denize atladığı yerde o erzaklarımızı unuttuk dedi. Genç adam, gördün mü kayaya sığındığımız sırada balığı unuttum. Onu hatırlamam bana şeytandan başkası unutturmadı. O şaşılacak bir şekilde denizde yolunu tutup gitti o balık dedi. Musa işte dedi, aradığımız bizim mekan o balığın gittiği mekandı dedi. Hemen izlerinden geriye döndüler. Derken kullarımızdan bir kul buldular ki onu katımızdan bir rahmet vermiş, yine tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. Yani o Hızır'dı.
Tasavvuftaki bu ledünni ilmi ismini bu ayetten almıştır. Tasavvuf bilgisi bir kısım ehli zevata mahsustur. Onun özü zühdür, takvadır. İhsan duygusuna vasıl olabilmektir. Yani bu ilim kalbi hayatla ilgilidir. Bu ledünni ilim tasavvuf için manevi eğitim sonucu Cenab-ı Hakk'ın vergisi vehbi bir ilimdir. Zahir bilgiyle bu ledünni ilmi elde etmek mümkün değil. Bu kalbin gücünün neticesindedir. Cenab-ı Hak bu ilmi dilediğine ihsan eder. Hızır için Cenab-ı Hak biz ona ilim öğrettik buyuruyor. Yani vehbi ilim. Okumakla öğrenecek bir ilim değil bu vehbi ilim. Yine Bakara Suresinde Cenab-ı Hak Allah'tan ittika edin, Allah size öğretir buyuruyor. Demek bu takva sahiplerine Cenab-ı Hak bu ledünni ilminden Cenab-ı Hak dilediği zaman bir hisse ihsan ediyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'dan şöyle bir rivayet vardır. Kalp ilmi Allah'ın esrarından bir sır ve hikmetlerinden bir takım hikmetlerdir ki o ilmi kullarının dilediklerinin kalbine verir. Velhâsıl geriye döndüler. Bu kayanın üzerine oturmuş yeşil bir cübbe içinde bir zat gördüler. MûsâAleyhisselam yanına gitti. Ben Musa'yım dedi. Hızır, Beni İsrail kavminin peygamberi olan Musa sensin demek dedi. Evet benim dedi. Ben dedi Allah'ın sana bildirdiği ilimden bir ilim almaya geldim dedi. O da cevaben dedi ki Musa dedi, sen bu ilmi almaya sabredemezsin dedi. Çünkü büyük bir zahiri olarak bir sistem kurmuştu MûsâAleyhisselam. Bu tamamen başka bir ilimdi. Sen dedi sabredemezsin dedi. Sabrederim dedi. Peki sen de iç yüzünü bilmediğin bir bilgiye sen nasıl sahip olacaksın dedi. İşin iç yüzünü bilmiyorsun dedi. Hızır bu sözleri Hazreti Musa'nın psikolojik durumunun hakkında bir keşif yapıyor. Onu bir bakımdan kendine anlatmış oluyor. Yani hal lisanı ile Hızır diyor ki benimle beraberliğe sabretmek senin elinden gelmez. Sen bu hususta mazursun diyor. Çünkü bu ilmin kemali henüz sana verilmemiştir diyor. Hazreti Musa'nın alacağı hisse kendi yerini bilmek ve bir sabır dersi almaktı. MûsâAleyhisselam inşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Senin emrine asla karşı gelmem dedi. Hızır da cevaben o zaman eğer bana tabi olursan sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana bir şey sormayacaksın dedi. Yani tartışma şöyle dursun, sorup anlamak bile yok burada. Tabi olacaksın. Ve meşhur yolculuğa çıktılar. Kur'an-ı Kerim bu yolculuğu ibretli olarak şöyle anlatıyor. Yürüdüler. Nihayet bir gemiye bindikleri zaman Baştan o gemi sahibi de baktı, iki tane salih kişi onlardan ücret almadı, bir bereket olsun diye, bir rahmet olsun diye. Bu iki kişiden, yani Hızır ve Musa aleyhisselam'dan ücret almadı gemi sahipleri. O sırada gemide sahilden ayrıldı. Hızır geminin altına indi. Muştla geminin dibini delmeye başladı. MûsâAleyhisselam şaşırdı. Cenab-ı Hak işaret etti Hızır'a. Bak Hızır'ın yaptığı iş Musa Aleyhisselam'ın kurduğu şeriate göre zıt bir halde bu. Geminin dibini delmeye başladı. MûsâAleyhisselam dedi ki, sen bu geminin içindeki halkı boğmak mı istiyorsun dedi. Gerçekten sen de çok kötü bir iş yapıyorsun dedi. Hızır da dedi ki, ben sana benimle beraberle sabredemesin demedim mi dedi. MûsâAleyhisselam cevaben dedi ki, unuttuğum şeyden dolayı beni muahize etme. Şimdi bana güçlük çıkarma dedi. Böylece Hazreti Musa'dan ilk unutma vaki oldu. Bu sırada bir serçe kuşu geldi. Geminin kenarına kondu. Ardından su içmek için denize daldı. Gagasına bir damla su aldı. Bunu da Hızır MûsâAleyhisselam dedi ki, Allah'ın ilminin yanında senin, benim ve bütün mahlukatın ilmi. Musa senin ilmin dedi. Yani sen en çok alim sen misin deyince evet dedi ya MûsâAleyhisselam. Burada bak dedi Hızır, Musa dedi, şu kuşun gagasında bir damla su senin ilmin dedi. Artı benim ilmim dedi. Artı ne kadar mahlukat varsa melek, cin vesaire bilip bilmediği mahlukat hepsinin ilminin toplamı şu kuşun gagasındaki bir damla su kadar dedi. Allah'ın ilmi ise bu deryadır dedi. Şimdi sen şu deryaya bak, kendi ilmini ölç dedi. O öyle kaldı, gemiyi deldi. Oradan gemiden indiler, beraber yürümeye başladılar. Nihayet bir erkek çocuğa rastladılar. Hızır hemen onun başını vurdu, öldürdü. MûsâAleyhisselam yine şaşırdı. Sen dedi, bu temiz kandan ne istedin dedi. Niye ona kıydın dedi. Sen çok fena bir şey yaptın dedi. Ancak bunu dedi bir mukabil olarak, bir kısas olarak öldürmek lazımdı dedi. Sen ise bunu yapmadın dedi. Günah yokken bu çocuğu öldürdün dedi. Yine Hızır dedi ki, sabredemesin demedim ben sana dedi. MûsâAleyhisselam dedi ki o zaman, bundan sonra dedi, sana bir şey sorarsam dedi, sana arkadaşlık etmem dedi. Fakat dedi, sana söz veriyorum, bundan sonra hiçbir şey sormayacağım dedi. Yine yürüdüler. Nihayet bir köye girdiler. İkisi de acıkmışlardı. Bir köy halkına varıp onlardan yiyecek istediler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçındı. Hatta bir sert davrandı onlara, kovar gibi.
Orada yıkılmak üzere bulunan bir duvarla karşılaştılar. Hızır orada durdu. Hemen o duvarı yeniden düzeltti. MûsâAleyhisselam dedi ki, sen de bunu bir ücret karşılığı yapman lazım dedi. Buradan yani biz buradan hem kovulduk hem de bu köyün duvarını yapıyorsun dedi. Hızır dedi ki, işte dedi, bu benimle senin aramızın ayrılmasıdır dedi. Artık ayrılma zamanımız geldi dedi. Şimdi ben sabredemediğin üç şeyin iç yüzünü haber vereceğim dedi. Hatta orada hadis-i şerifte eğer Musa sabretseydi ona Hızır daha çok acayip garayip şeyler söyleyecekti ve gösterecekti. Bak Musa üç hadise tahammül edemedi. Tahammül edemeyince orada yolculukları bitti. Ondan sonra HızırAleyhisselam açıklamaya başladı. Gemi var ya dedi, o denize açılan yoksul kimselerindi. Onu ben kusurlu hale getirdim, sağlamlığını kaybetmek için. Zira zalim bir kral vardı. O sağlam gemileri gasp ediyordu. Ben orada ufak bir delik açmakla bu şekilde onun bir gasp edilmekten gemiyi kurtardım. Bu fakirler de bu gemiyi orayı tamir edecekler. Yine hayatlarını devam ettirecekler. Ve ben bu geminin dibini delmek de az bir şey. Bunları ben korudum, muhafaza ettim. Geminin gasp olmasından korudum. Tabi bunlar ibret. Demek ki burada da bazı şeyler vardır ki bu bizim için hayırdır, bunu bir şer görürüz. Yine ehli tasavvuf der ki bu ayet-i kerimeden bir insan kendisine kusurlu olacak daima görecek. Eğer kusursuz görürse bu zaman gururdan, kibirden bir hisse gelir kendisine. Daim bir aziyet içinde telakki edecek, aman ya Rabbi diyecek. İkincisiye gelince o çocuğu ben öldürdüm. Sen de hayret ettin. Bu çocuğu niye öldürdün dedin. Ne istedin bundan dedin. Bu temiz kandan ne istedin dedin. Bu çocuğun salih ve saliha anne ve babası vardı. Kendisi zalim olacaktı. Ben bunu almak suretiyle üçünü de kurtarmış oldum. Anne baba ve üçü yine cennette inşallah buluşacaklar ve bununla böyle bir kötü bir akıbetten babaların, annenin salih olması sebebiyle korudum. Tabi bu her çocukta böyle mi? Yani şimdi bakıyoruz çok ufak yaşta ölen evlatlar var. Orta yaşta ölenler var, ihtiyar olarak ölenler var. Fakat bu kaderin sırrıdır bu. Cenab-ı Hak onu gizliyor. Yani burada çocukların hangi sebepten biz dünyevi mikrop kaptı diyoruz, şöyle oldu, böyle düştü diyoruz, beyni kanadı diyoruz vesaire diyoruz. Ama bunun sırrı tarafını bilmiyoruz. Sırrı tarafı kader-i ilahi.
Anne babanın tahammülü nasıl olacak? Anne baba isyan mı edecek? Ya Rabbi sen verdin, sen verdin, sen aldın mı diyecek. Velhasıl bunun hangi sebepten ufak yavruların vefat ettiğini bilmiyoruz. Gaybı bilen yalnız Cenab-ı Hak. Onun için kuldan istenen tevekkül ve teslimiyettir. Cenab-ı Hak Enfal suresinde o salih kimselerin halini bildiriyor. Onlar vecilet kulûbühüm, kalpleri titrer buyuruyor Allah anıldığı zaman. Demek ki o kadar mümin havf ve reca arasında olacak. İkincisi Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları artar. Üçüncüsü değişen şartlar altında bir teslimiyet halinde olurlar. Demek ki burada da bir anne babanın bir teslimiyeti. Hızır'ın duvarı yapmasına gelince şehirde iki tane yetim çocuk var idi. Babaları genç yaşta vefat etti. Bu onlara bir hazine toprağın altına koydu. Bunlar da yarın büyür dedi. Bir duvar yaptı. Duvar yıkılır dedi. Altından da bu altınları alır dedi. Hayatlarını devam ettirirler dedi. Tabii Hızır gördü ki duvar yıkılmış durumda. Hazine ortaya çıkacak. Bu köy halkı da gelip onu gasp edecek. Burada dedi, ben dedi, Musa dedi, bu iki masumun hakkını korudum dedi. Tabii hikmete baktığımız zaman burada da demek ki bu babanın ne kadar helalmiş ki kazancı, Cenab-ı Hak onun bıraktığı hazineyi korumuş oluyor. Musa'nın aleyhisselam Hızır'a olan karşı çıkması şer'i hudutları gözetme hassasiyetinden kaynaklanmaktadır. Dibini deldi, çocuğu öldürdü, duvarı yaptı. Zira MûsâAleyhisselam zahirle mükellefti. Yani hadisenin zahirine göre muhakeme ediyordu. Hızır ise ledünni ilme sahipti. İstikbalde vakıf olduğu için Musa'ya kader tecellisini seyrettiriyordu. Yani burada Hızır bir ledünni ilme sahipti. İstikbale vakıf olduğu için Musa Aleyhisselam'a bir kader tecellisini seyrettiriyordu. Dolayısıyla Hızır'ın davranışıyla ona itiraz eden Musa Aleyhisselam'ın davranışları ilmi ilahide herhangi bir tenakuz arz etmemektedir. Hızır'ın sadece aklı muhakeme şartlarını aşan bir ilmin icaplarına göre hareket ediyordu. Yani bu hadise gösteriyor ki kâinatta aklın hudutları dahilinde kavranamayacak hakikatlerde daha birçok hakikatler vardır ki bunlar aklın muhtevasıyla kavranmak mümkün değildir. Cenab-ı Hak niye aklı verdi? Şeriatı içinde aklı kullanmak için verdi. Yani filozofların yaptığı gibi aklı ilahi vahyin dışına çıkarıldığı zaman akıl kendisi de idlal ediyor, toplumu da idlal ediyor.
Hızır kıssasındaki hadiseler akılla tahlil edilirse, yani akla istinaden bir tahlil yapılırsa, geminin delinmesi zahiren sahiplerine karşı haksızlık ve zulümdür. Hakikatte de fukaranın geçim vasıtası olan geminin zalimler tarafından gaspını korumaktır. Zahiren gencin öldürülmesi bir cinayettir. Hakikatte salih ve saliha olan ebeveynin, hatta öldüren gencin ahiret hayatının korunmasıdır. Yine kovuldukları bu köydeki yıkılmak üzere duvarın tamir edilmesi zahiren mantığa terstir. Hakikatte ise iki mazlum yetime olan emanetin muhafazasıdır. İşte bu hallerin sırları ancak ledünni kalbi bir ilimle ortaya çıkmakta. Bu sebeple kaderin sırrı sırf akılla idrak edilemez. Çünkü kaderi tam olarak kavramak beşer idrakinin üzerinde bir keyfiyettir.